Merhaba.
Merhaba.
Evimizdeyiz.
Oh be, çok uzun zaman oldu evde olmayalı.
Evet, bu arka planı özledik. Kabul ederim. Hepimiz özledik. Bir yorgunuz, bir yorgunluk çöktü üstümüze tabii.
Ko- Koşturduk, uğraştık, didindik, bir sürü vlog da çektik. Onlar da gelecektir eminim.
Geldiğimiz günden beri de uyuyoruz.
Ama Marvel durur mu?
Durmaz. Hemen yeni bir fragman getireceğiz dediler. İyi de oldu. Yoksa biz mayışırdık vallahi, uyurduk birkaç gün.
Evet.
<laughs> Değil mi? Bizi bir kaldırdı. İyi hadi o zaman izleyelim değil mi uzatmadan? İlk trailer tepkisi çekmiştik. İkincisi geldi. Bakalım bize neler gösterecekler bunda bilmiyoruz. iki dakika on dört saniye. Güzel. İyi ki teaser'dı aslında. Şimdi dolu dolu bir fragman bekliyoruz. Beklentimiz yükseldi.
Hadi bakalım.
Dur, kirpiğin düştü. Direkt direkt.
Diledim.
Alt mı üst mü?
Üst.
Oldu. Tükürüklü <laughs> üflemene gerek yok. Ne diledin söyle.
Söyleme.
İzleyelim. Bu çok mu aşağıda kaldı? Biz böyle bakacağız ama.
Dik duralım.
Biz unutmuşuz da bunun altına bir şey koymuyor muyduk?
Üf, koyuyorduk da üşendim.
Friends Legosu getirdim.
<laughs> Koy.
Tamam. Mutluyum. Dur. Başlat.
Çocuklar, patlamış mısırları çıkarın.
Olmadı.
Size
No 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 no. Alt yazılı.
Bir daha başlatılıyor.
Tamam.
Kids, get your popcorn out. Let me tell you the story of the space Viking, Thor Odinson. He was no ordinary man. He was a god. After saving planet Earth for the five hundredth time, Thor set off on a new journey. When he got in shape, he went from dad bod to god bod. And after all that, he reclaimed his title as the one and only Thor.
Mjolnir.
Oh, spoke too soon.
Jane? The old ex-girlfriend.
What's it been, like three, four years?
Eight years, seven months and six days, give or take.
Am I, uh, sensing feelings?
<laughs> Well, you're right.
The only ones who gods care about is themselves.
So this is my vow.
All gods will die.
No.
I just want to say that was very, very impressive what you did back there.
It's just my first bad guy.
You never forget your first.
Oh.
You are not like the other gods I've killed.
You have something worth fighting for.
Let's see who you are. I take off your disguise. And flick!
Oh.
Flick too hard, damn it!
Should we help him? I mean, eventually. Great.
Neler olmakta?
Eğlenceli bir film bizi bekliyor. Güldür bizi Thor.
Yani Thor'un amacı bu değil mi şu an artık bu sinematik evrende? Bizi eğlendirmesi.
Evet.
İş ona döndü.
Evet. <laughs> Evet, Thor Ragnarok filmi de öyle bir filmdi zaten.
Eğlendirsin o zaman.
Ben çok seviyorum. Onu da sevip sevmeyenler ikiye ayrılmıştı böyle. Çok lakayt gelmişti bazılarına. Bana öyle gelmemişti. Ben bir tanrıyı böyle izlemeyi seviyorum mesela.
Onu bir uzay vikingi olarak kabul edelim artık.
Evet. Zaten adam Asgard'ı kaybetmiş. Bir sürü şey yaşamış.
Tabii.
Kardeşini kaybetmiş. Aynı yıkımlar Thor için de geçerli. Wanda gibi mesela.
Tabii. E, Thor bunu daha esprili yaklaşarak atlatmaya çalışıyor. <laughs> Acılarıyla böyle yüzleşiyor kendisi.
Eggs? Breakfast? No, I'd like a Bloody Mary.
Sadece bu filmin düşmanından korkamadık.
Yok.
Onu çok verdiler şu an mesela. Ve e, şakaların arasına yedirdikleri için ya da mesela şakalı sahnelerde kullandıkları için de şu an şey o, tedirgin olmadık. Thor'a ne olacak acaba bu filmde falan, işte düşman da şöyle tanrıları öldürüyormuş, olamadık.
Olmadı. Öyle bir şey olmadı.
Yani bunu tercih etmemiş Taika Waititi demek ki.
Ha, eğlenceli mi? Çok. Acayip eğlenceli bir film olacağı çok belli.
Ya işte şey ya, dediğimiz gibi Thor Ragnarok gibi olacak. Eğlenceliydi. Sevdim. Bu da öyle olacak.
Bir de şey muhabbeti var ya mesela Thor işte çok güçsüz oldu, işte yok şişman oldu falan filan.
Hı hı.
Aslında Ragnarok filmi Thor'u en çok güçlendiren filmdi.
Evet.
Değil mi?
Neler oldu yani Ragnarok'ta?
Evet, bir kere çekici olmadan işte yıldırımları kullanmayı öğrendiği, babasının benden daha güçlüsün dediği.
Evet.
Aslında çok fazla değiştirdi karakteri. Çok güçlendirmişti o film.
Bu filmde de Thor'un gelişimini bekliyoruz işte.
Sonra evet işte sonra o filmin sonunda kral oldu. Asgard'ın kralı oldu falan. İşte Infinity War Endgame dönemi çöküşe uğradı.
Hı hı.
Ama şimdi Taika Waititi abimiz kendi filmine devam ediyor ya. O yüzden burada daha da güçlendireceğine inanıyorum ben.
Evet.
Nasıl buldunuz Ezgi Hanım?
Yo, güzel. <laughs> Film daha havalı bir şey bekliyordum.
<laughs>
İyi ki ya teaser daha havalı değil miydi? Tam yine geyiklikler vardı da.
Daha havalıydı. Ben bu fragmanı kurgu olarak beğenmedim.
Yükseltmiyor işte.
Kurgucu arkadaş.
Yeneceğimiz belli. Değil mi mesela? Şey değil. Bize bir korku vermedi.
Ya evet, öyle bir hissi yok.
Korkmadık biz bu filmin düşmanından şimdi. Halbuki şey bir karakter.
Tabii.
Korkmamız gereken bir karakter. Adam tanrıları öldürüyor. Görüyor musun Thor'u sen? Saymış gün saymış. <laughs> Mesela şey Jane'le muhabbetlerini izlememize gerek yok şu an bence.
Bence de.
Zaten onu merak ediyorum. İlk karşılaştıkları falan tepkilerini merak ediyordum. Şu an hepsini görmüş oldum.
Evet ya, çok fazla şey koymuyorlar mı fragmanlara?
Evet ya.
Ha mesela Zeus'u da merak ediyordum.
Hı
Zeus'u gördüm ama işte gül geç. Sen demiştin ya zaten Zeus ölür büyük ihtimalle.
Evet, muhtemelen öyle olacak.
Bence de öyle bir şey olur. Geçerler onu.
İşte zaten tanrıları öldürüyor bu adam. Tek tek biz Zeus'un falan öldüğünü de görünce eyvah bizim tanrımıza ne olacak acaba diyeceğiz.
Bir gerileceğiz. Ha, acaba mı? Şey de çok cesur davranabilir biliyor musun? Mesela Hela geldiğinde çatır çatır öldürdü. Bir kere yani o filmde çekiç gitti.
Korkunçtu mesela. Evet.
Saçlar gitti.
Evet.
Asgard gitti.
Çok şey oldu ya.
Evet.
Thor çok değişime uğradı o filmden sonra zaten.
Belli olmaz o yüzden.
Bunda da öyle olabilir. Sadece fragman şu an o tehlikede göstermiyor olabilir. Ters köşe de olabilir bizim için. Gerçekten de tedirgin olacak olabiliriz izlerken belki de.
Yani umarım, çünkü Christian Bale abimiz Batman'den Gorr'a geçiş yaparken sağlam bir şey oynamak için gelmiştir eminim.
Tabii.
Geyiğine gelmez o adam.
Gelmez.
Yani çizgi romandaki olayını anlatmıştık zaten Gorr'un daha önceden. Önceki videolara bakılabilir diye düşünüyorum Ezgi.
Evet.
Güzel güzel anlatmıştı size.
Gorr'un tipi bana böyle çok yine de etkileyici gelmedi ama. Onu söyleyebilirim. Korkamadım. Kırmızı gözleri böyle şey olmadı. Lakayt geldi burada. Korkmadım. Bütün tanrılar ölecekti. Korkamıyorum.
Evet, burada sanki ailesiyle sohbet ediyor gibi.
Aynen böyle ağaca tutunmuş.
Çünkü dövmeleri falan var. Baksana hepsini kazımış sonra. Ama yani griye boyamışlar gibi Christian Bale'i çağırıp.
<laughs> Öyle olmuş zaten soluk.
Ha şeyi istemezdim. Çizgi romanda işte ağzı böyle geniş diye öyle yapmalarına gerek yok.
Şöyle çizgi romandaki halini koyalım bence.
Ama kafasındaki şeyleri bari yapsalardı. Neyse.
Şöyle detay var mı diye bakalım bir hadi göster.
Bakalım Ezgi'ciğim.
Kaçırdığımız bir şey var mı?
Şimdi ağaçtan başladık yine.
Korg burada Thor'u anlatıyor. Herkese oturmuş herkes dinliyor onu masal anlatır gibi.
<laughs> Evet, arkada da ağaç var. Thor burada muhtemelen takılıyor.
Let me tell you the story.
Buradaki şey sıralamasını anlatmıştın ya videoda.
Hı.
O güzeldi. Ne zaman o ağacın altına oturuyor, buraya ne zaman geliyor, oradan oraya ne zaman gidiyorlar falan.
Evet. Evet, tahminen filmdeki sıralamayı şey yapmıştık, söylemiştik önceki teaser incelemesinde.
Evet. Ve Odin oğlu Thor diye bahsediliyor. Çünkü şöyle bir ayrım var. Jane Foster'ın adı şu an Thor.
Hı hı.
Mighty Thor.
Evet.
Bizimki de Odin oğlu Thor.
Galaksi Koruyucuları bu filmde çok arka planda kalacak.
Evet.
Filmin başlarında izleyeceğiz. Biz onlarla bıraktığımız için Thor'u en son. Ondan sonra da bırakıp gidecekler gibi bir şey.
Ama
Başka bir şeylerin peşine düşecek yani orada şey, Galaksinin Koruyucuları.
muhtemelen Gamora'nın.
Peki bize Galaksinin Koruyucuları filminde de Thor'u izletebilirler mi?
O bundan öncesini anlatırsa olur. Ama sanmıyorum. O zaman şişman olur. Yine kötü olur. Öyle olmaz.
Ama işte evet, onlarla gittiği şeyleri görmek güzel olabilirdi.
Şuradaki şu detayı anlamamıştık. Bak kostümü nasıl değişiyor diye. Kendi kendine kostüm sahibi olduğunu biliyoruz çekici kaldırınca zaten.
Evet.
Ya kostüm tercihi yapabiliyor mu bu adam?
Yapabiliyormuş. <laughs> Yapabiliyor işte, burada onu gördük.
İyi o zaman. Burada şeyi Milano'yu çekerek antrenman yapıyor. İşte o dedi, senin dediğin gibi o montajı göreceğiz ya. Müzikli montaj diyoruz ya.
Evet evet, o hızlı hızlı geçecek bu kısımlar.
Evet.
Fragmanda izlediğimiz gibi.
Galaksinin koruyucularının Thor'dan bıktığı günleri falan izleyeceğiz.
Muhtemelen. Jane Foster izlemek çok keyifli bu arada.
Güzel. Bence de havalı.
Ama şu olaya lütfen şeyde bakmayın. Kadın Thor mu olur? Yok kadın Thor. Kadın Hulk. Böyle yani She-Hulk'ı da öyle ayırdılar ya. Lütfen bu şeylere girmeyelim artık. Thor'un kadın hali değil o yani. Ya da Hulk'ın kadın hali değil. Başka bir karakter yani.
Tabii canım. Bu sadece aynı güce sahip olmakla ilgili. Yani ya Kaptan Amerika'nın çekici kaldırmasından çok bir farkı yok mesela.
Hı hı.
Hatta demiştim ki Kaptan Amerika Bey çekici kaldırdığında onun da pelerini melerini olmalıydı. Madem Thor'un güçlerine sahip oluyor o an.
Ama da olmazdı be.
İşte güzel olmazdı diye yapmadılar ama mantık aynı yani.
Evet.
Evet.
Mesela çekicinin nasıl birleştiğini falan da videoda konuşmuştuk önceki videoda. O yüzden onlara da bakabilirsiniz. Her şeyi tekrarlamayalım diye uğraşıyoruz şu an. Jane Foster'ın saçları güzel olmuş. Kadın kahramanların kötü oluyor ya genelde saçları. Yani çok yapılı da o kadar da gerek yok da.
Evet. Evet evet. Sarı rengi bence de güzel olmuş. Çünkü figürüne bakmıştık ya.
Evet, çok aşırı şey çiğ bir sarısı vardı.
Çiğ bir sarıydı. Beni de germişti biraz.
Yok, rengi güzel olmuş, modeli biraz böyle şey daha az dalgalı olabilirmiş. Çok yapay yani, hani kuaförden çıkmış gelmiş gibi oluyor.
Yani. Ha. Ama şu bana ilginç geldi Ezgi. Bak kürklü bir şekilde geldi ya Asgard az önce.
Evet.
Dövüştü.
Evet.
Sonra Jane'le karşılaştı.
Kürkü yok.
E böyle bir kostümü var şimdi de. E bu filmin zaman şeyini algılayamıyorum fragmanlardan.
Evet.
Bu kostümden bu kostüme nasıl geçti şimdi?
Tabii.
Devamlılık uymuyor. Sonra burada kolları çıplak. Nasıl oldu bu anlamadım.
<laughs>
Burada Jane bir yere iniyor ya.
Hı hı.
Şunlar ne?
Bu ölüme benzemiyor ama.
Evet.
Watcher'a çok benziyor bu.
Bildiğin Watcher. Bu da Living Tribunal.
Bu? Aa, evet. Daha yeni Doctor Strange'de gördük. Şu çok belli olmuyor da.
Onu tam anlamadım açıkçası. Ya Living Tribunal'ı çok görmeye ve duymaya başladık. Bence tanışacağız yakında kendisiyle. Çok az kaldı. Allah Allah.
Bir dizi.
Watcher da orada. Bir noktada görelim artık bu kozmik varlıkları. Bu ölüm de galiba o dediğin gibi. O da Thanos'un <laughs> biricik aşkıydı. <laughs>
<laughs> Ondan ne bahsetmiştik ya Endgame videolarında, teori videolarında falan.
Evet ya. Daha büyük de... Aa.
Ne?
Acaba işte daha büyük varlıklara mı ulaşacak? İletişim kurmak isteyecek. Çok ciddi bir tehdit olarak mı algılayacak mesela? Ya da Thor'u kurtarmak için. Çünkü Jane'in bir kahramanlık anı olması lazım.
He. Evet. Şey de hiç göremiyoruz bu fragmanda tabii. Filmde görecek miyiz bilmiyoruz ama Jane kanser değil arkadaşlar. O yüzden e, ondan sonra Thor'un güçlerine kavuştu. Ama fragmanda bununla ilgili hiçbir şey görmüyoruz şimdi. Filmde gö- gösterecekler mi bilmiyorum ama göstermek de zorundalar gibi. Değil mi? Belki çok üstünde durmazlar.
Ya ama asıl dramatik kısım o değil mi yani?
Durmalılar bence de işte. Ama fragmanda hiç bununla ilgili bir şey vermiyorlar tabii. Umarım filmde verirler. Bu konuya değinirler.
Bir parmak tutuşma anı.
Ha bak fragmana işte bunu koymaları yanlış bence. Gorr'u böyle şey görüyoruz ya, ezik görüyoruz ya.
Evet.
O yüzden korkmuyoruz şu an. Yani öldürdüğüm diğer tanrılara benzemiyorsun diyor burada.
Ne oldu? Etkilendi, duygulandı mı?
Ha, <laughs> niye ağlıyoruz?
Ne bu şimdi? Sanki bu, bu adam ölmeden önceki son sahnesi gibi.
Heh, değil mi? O yüzden işte bitmiş bu zaten. Ben o yüzden bu düşmandan korkmuyorum. Oldu şu an film için, benim için.
Düşmanımızın olduğu her yerin siyah beyaz oluşu bir metafor mu?
Evet.
Bir görsel anlatım biçimi mi?
Gibi duruyor, evet. Ya burada şeyi göstermeye çalışıyorlar bize. E, Thor'la Lady Thor güçlerini birleştirdikten sonra sağlam bir dayak yemiş bu adam bence.
Zaten baksana kılıcını saplıyor. Gezegeni patlatıyor gibi görünüyor. Ama öyle mi? Bunlar yıldırım değil mi?
Hı.
Bizimkiler yapıyor bunu değil mi?
Evet. İkisinin güçlerini birleştikleri an bu olabilir işte.
Güzel olur. Ya umarım havalı sahneler olur ya. Bir de bu kılıç olayını hani bahsetmiştik ya, işte bu kılıç aslında simbiyotları yaratan Tanrı'nın kılıcı.
Hı.
İşte Knowhere'in kafasını da bu kılıçla kesmiş. Sonra Gorr'un eline geçmiş falan filan.
Evet.
Aslında simbiyotik bir şeyi var bu kılıcın.
Hı hı.
Ele geçiriyor sahibini, aynı zamanda bir oluyor. Simbiyot konusuna girerler mi bilmiyorum. Burada da girecekler gibi görünmüyor.
Girmeyecekler bence de. Evet, güzel. Var mı başka kaçırdığımız bir yer?
Ya illaki var. Şu an küçük laptop ekranımızda ne kadar fazla şey yakalayabilirim bilmiyorum. Thor'un poposunu sansürlemişler.
Ya bunlar işte burada da böyle Yunan tanrılarıyla görüşmeye gelmişler. Ama niye Thor'u tutsak almışlar tabii.
Neden?
Jane hiç yanından ayırmıyor çekicini. <laughs> Thor'un sırtında dövme var değil mi? Sanki leke gibi mi bilmiyorum da, yani karanlık yara izi mi onu da bilmiyorum şu an ama Loki'ye benziyor. Bak sanki şu iki kanadında şey var.
Ama çok saçma. Niye?
<laughs> Adam çalışıyor, her gün çalışıyor.
Vücuda bak be.
Instagram'da Chris Hemsworth'u takip ediyorum ya. Her gün çalışıyor.
Evet. Duruyorsa bile çocuklarıyla çalışıyor. Çocuklarını kaldırıyor.
<laughs> Evet.
Ya güzel sahneler de olacak ya, evet belli. Ya bence güzel ya. Ya bu filmden çıkıp da şey demeyelim artık. Aman çok da geyik olmuş falan.
Ha, olacağını da bilelim ama.
Evet.
Eğer olacağını bilmeden sanki böyle çok ciddi şeyler izlemeye gidecekmiş gibi gidersek beğenmeyiz.
Niye böyle olmuş?
Evet, şaşırmayalım.
Böyle olmamalıydı. Böyle olacaktı zaten.
Evet. Dediğimiz gibi yani Thor Ragnarok filmi de böyleydi ama bize Thor yolculuğunda birçok şeyi açıkladı. Birçok şey değişti, değil mi?
Evet.
Karakter gelişimi oldu Thor için çok güzel.
Çok hem de.
Geyik olabilir.
Dark World falan zaten konuları ciddi ele almıştı. Çok sevilmedi. Marvel'ın en az izlenen, en az sevilen filmleri. Chris Hemsworth da demişti, ben artık oynamayacağım.
Hı hı.
Ama şu an diyor ki çok uzun yıllar oynayabilirim.
Evet, sevmiş.
Çünkü mutlu, o da mutlu. <laughs> Yani ya hiç film izlemeyecektik Thor'la ilgili bundan sonra ya da böyle bir film izleyecektik.
Hı hı. Evet. Bunu tercih ederiz tabii ki.
Bence yani bunu tercih etmek daha mantıklı.
Kim kaldı ki eskilerden?
Oy korktum ya.
Korkma ya.
Tamam, bence uzatmayalım. Bugüne yetişsin bu video.
Ha, tamam.
Ne oldu?
Kim yetiştirecekse.
Hadi bir gayret. Hadi bunu da yaparsın.
Yaparız be Ezgi.
Yaparsın be.
Neler yapmadık.
Hadi.
Son günde basıp İtalya'ya vize mi çıkartmadık?
<laughs> Bir günde vize mi almadık? Neler yaptık?
Yorulduk be arkadaşlar.
Vallahi yorgun. Arkadaşlar bu video biraz böyle durgun olabilir. Kusura bakmayın. Enerjimizi topluyoruz. Güç moduna aldık kendimizi. Bu sırada fragman geldi. Onu da es geçmek istemedik tabii ki.
O yüzden yani videoyu beğenirseniz, güzel yorumlar yazarsanız
enerjimiz de yerine gelir. Toplarız biz. Merak etmeyin.
Evet, sonra da güzel videolara devam ederiz. Hadi görüşürüz.
Evet, o zaman, hadi Kendinize iyi bakın. Bu video da burada bitsin.
Burada bitsin.
Tamam.
Tamam.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı Tamam.
Tamam. Yapma artık ya.
Sen yapma artık.
Abone olmayı unutmayın. Ya yapma.
Yapma.
O zaman abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye. Where is Thor?